Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün Squad Busters oynayacağım. Normalde iPad'ime yükleyecektim arkadaşlar ama halledemedim iPad'le. O yüzden eski tabletime yükledim. Bu arada oyun Türkçe değil. Oha. Squad Busters'a hoş geldin. Yaşını bizimle paylaşır mısın? Bu bilgi oyunun oynanışını etkilemez diye hemen 12. Evet. Tamam dedim. Bu arada arkadaşlar biraz sesini kısacağım. Kısamıyorum daha doğrusu. Evet şimdi. Gitme zamanı ID Barbar'ını hareket ettir diyor. Saldırmak için sabittir. Aa, eskiden böyle değildi arkadaşlar. Birinci betada, ikinci betada falan. Saldırırken yerimizde durmuyorduk. Oy, şaka bak oynuyorum şu anda Squad Busters arkadaşlar. Harika, takımın güçleniyor. Turboya basılı tuttuk. Oo, hızlanıyor. Bu arada arkadaşlar Türkçe dil de var oyunda. Bu oyun globale çıkar. Zaten dün globale çıkmasıyla alakalı bir video yayınladılar. Supercell'in laneti kırılınca Squad Busters globale çıkacak. Ağacı kesmek için sabit dur. Okey. Elmas verdi bayağı. Oo, köprüler de kırılıyor arkadaşlar. Elmas madeni açıldı. Diğer oyuncular da elmasların peşinde. Tamam. En fazla elması toplayan kazanır diyor. Bunlar bot galiba arkadaşlar. Doktor Tamgaz falan isimleri ama. Neredesiniz lan? Aa, geldi. Lan. Neyse şunları keselim arkadaşlar. Aha. Koş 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 koş. Doktor gel lan buraya. Ya, doktor gel. Gel korkma doktor gel. Gel. Aga doktor korktu. Neyse ben şunları keseyim de be arkadaşlar. Lan gel doktor gel. Oğlum. Demireller diye birisi de varmış maçta, onu keselim. Demireller gel lan. Oy. Vallahi aldım. Evet. Oy. Okey, kazandık arkadaşlar. Finish. Sonuçlar. Evet, ben birinciyim. Şimdi ismime ne zaman gireceğim? Şimdi mi acaba?
Evet. Adımı hemen ne yapalım arkadaşlar? Wolf Moon. Okey. Bu arada Mr. C'nin değişmesi de baya güzel olmuş. Paula'ya çok benziyor. Oyna diyelim. Şu anda 6 tane sandık biletimiz varmış arkadaşlar. Bundan sonraki her savaşta özel modlar olacak diyor. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars'a da güncelleme gelecek bugün. Şu anda bakım molasında. Evet. Bu sefer gerçek oyuncularla oynayacağız galiba arkadaşlar. Oy. Vur. Lan. Şuradaki hızlandırmadan alacağım. Lan ağacı kıracağım. Lan. Ya da önce şu sandığı açayım arkadaşlar. Çocuğun ismi Yarım Ekmek. What? Koş koş koş. El Primo saldıramıyor gerçi, o da var. Sadece Greg kesebiliyor ağaçları. Bir daha alayım hatta şuradan sandığı. Okey. El Primo'yu aldım. Dediğim gibi arkadaşlar globale çıkabilir bu oyun. Tutar bayağı bir. Çıkınca zaten daha rahat oynayabileceğim iPad'den. Aa, sandık anahtarı düştü rakipten. Evet, El Primo'yu fuse'ladım. Saldırın be. Oy. <laughs> Çok iyi. Bakalım barbar da gelsin hemen şuradan arkadaşlar. Okey. Bir tane daha da açalım. Da, evet. Biraz da adamlara saldıralım. Çünkü birisinin 3 elması var şu anda. Benim geçmesine az kaldı. Lan gel oğlum buraya. Gel. Bunlar bot değil arkadaşlar. Bunlar gerçek oyuncu. Lan! Az kaldı gidiyorduk arkadaşlar vallahi. Aga şu adam bir gelsin ya. Aha öleceksin gel. Kodla tavuk gidiyor gel. Lan. What? Öldü vallahi. El Primo kaldı sadece. Goblin aldı ya. Terbiyesiz. Neyse şurada hızlanmayı alalım. Şu bayağı sıkıntı çıkaracak arkadaşlar. İsmini hatırlamıyorum bunu. Okey kestik. İskeleti de keselim. Ağacı da hatta. Brawl Stars'ta gaz var arkadaşlar. Burada da dikenler var. Evet. Koş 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 koş. Ha, barbar çıkmadı. Neyse Greg alalım bir tane de. Ağaçları daha hızlı kırarız.
Kırar mıyız? Kırdık. Kaç kaç kaç. Lan şu çok sıkıntılı bir şey ya. Uy, hadi bakalım. Bir tane daha barbar aldım ve fusion. Füzyon yaptık bir de. Ay. Burada savaş var cidden. Vallahi. Elmas madeni açıldı. Allah. Koş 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 koş. Nerede elmas madeni ya? What? Ha? Ha? Okey arkadaşlar. Ne oldu lan? Daha demin kaçıyordun, şimdi mi geliyorsun? Greg aldım. Ağaç falan kırarız diyeceğim de ağaç kalmadı etrafta. Lan koş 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 koş. Bu arada ekranda kaymalar oluyor. Oyun yeni çıktığı için bug var biraz da. Okey. Tamam, bir tane daha sandık açabilirim şu anda. Oğlum. Barbar'ı aldım. Gel lan buraya. Gel lan. Gel lan. Gel. Korkma. Arkadaşlar, Brawl Stars'ta koşarken vurmaya alıştığım için yerimde duramıyorum ben. Saldırmak için. Bayağı iyi. Birinciyiz yine. 108 XP verdi. 4 tane bir şey verdi. Sandığımızı açalım, sandık biletimizi. O süper büyük. Hadi. Aha, barbar çıktı 9 tane. Takım. Hemen yeni evrim diyelim. Evrimleştirdik. Hadi bakayım. Klasik. Takım yolculuğundan da ödül alacağız. Bu arada ultra leveller de gelecek oyuna sonra da. Yeni diyor. Tamam. Yeni. Bu arada arkadaşlar, Supercell ID ile Okçu Kraliçe alınıyormuş. Ben hemen onu alayım geleyim. Evet arkadaşlar, Supercell ID'ye bağladım. Supercell ID hediyeni al diyor. Aldım. Okçu Kraliçe de geldi görmüş olduğunuz gibi. Şimdi ben biraz buradan karakterlere bakacağım. Oy, Barbar Kral'a bakın arkadaşlar, çok tatlı. <laughs> Emziği ağzında. Ultra formlar inşallah gelmez bu arada arkadaşlar. Bence şu anlık oyunun en iyi karakteri ağır silahlı olabilir arkadaşlar. Heavy olabilir. Ödülleri al diyor. Karakterleri evrimleştir, portal enerjisi al, dünyalarda ilerle. Tamam. En başa gitsin bu hemen bir. Okey, Colt geldi arkadaşlar. Yeni karakter Colt. Bebiş Colt'u da aldık. Bu arada plazalar var mı ya hala oyunda şuralarda bir yerlerde? Plaza yükseltmeleri yakında geliyor diyor. Galiba oyundan kaldırılmış arkadaşlar. Sonradan geri gelecek plazalar. Evet.
Savaş başlıyor. Hadi bakalım. Colt olarak çıkalım arkadaşlar bu sefer de. Oy, Colt'un gücüne bakın. Oha. Bunun süper formunu düşünemiyorum arkadaşlar şu anda. Koş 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 koş. Lan aha da Barbar'ı aldım. Artık Barbar'ımız da bebiş değil. Umarım. Arkadaşlar. Çok iyi. Şu kutudan ne çıkıyor? Tamam, hızlı altın çıktı. Hemen Colt alalım bir tane daha. İyileşmeyi kullanıyorum çünkü bombayı aldım. Hadi bakayım, geçmiş olsun size şimdi. O bu golem bizi kesebilir arkadaşlar bu arada. Lan lan lan. Çok sıkıştık şu anda. Bakalım. Aha, okçu kraliçeyi aldım valla. Oha. Ay. Tamam, kestim. Ne oluyor ya? Etraftan bir şeyler çıkıyor. Bir tane daha da barbar aldım arkadaşlar. Şimdi. Yok, ben bu Dynamite'ı keserim. Gel bir. Okey. Ücretsiz bir tane sandığımız var. Yine anahtar düşürdük çünkü. Okey, Colt'tan da aldım. Ve Fusion. Hadi bakalım. Ha, Greg de bulmamız lazım şu anda. İnşallah Greg vardır. Aga be. Greg yok arkadaşlar. El Primo'yu aldım. Oy. Of of. İyileştirmeyi basıyorum şuradakini almak için. Evet, öfkeyi de aldım. Gel gel gel. Öfkeyi de bastım. Arkadaşlar bu arada Squad Busters çok güzel ya. Gel bakalım. Hemen şurada. Ya neden acaba yok burada Greg? Barbar'ın Fusion'ı bayağı büyükmüş. İyileştirme bastım arkadaşlar şu anda. Aa, şunu keselim. Aa, birinci değilim. Alfa C'yi kesmem lazım arkadaşlar. Neyse, elmas madeni açılacak 24 saniye sonra. Şunları keselim. What? Ay, hadi.
Vallahi bombayı atarım. Gelmesin. Buraya attım ya. Arkadaşlar basılı tutunca mecbur atmak zorundaymışız. Aha da aç. Okey. Tüm hepsini aldım vallahi arkadaşlar. Daha da çıkacak şimdi. Oy. <laughs> Yine birinciyiz arkadaşlar. Hadi bakayım. Okçu kraliçeden bir tane daha aldım. Gel lan gel. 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 Öfkeye de bastım şuraya. Şu yavru ejderhadan ilk defa görüyorum. Kaç kaç. Oy. What? O aldı hepsini arkadaşlar. Çocuğun ismi sıkıntı yok. Türkler de var arkadaşlar şu anda oyunda. Oy! Aldım kaçıyorum. What? Heh, ne oldu? 5 elmas farklı böyle geçerim seni işte. Hadi bakayım. Son saniye fusion da yaptık okçu kraliçeye. Hadi bakayım. 5 elmas farklı böyle yenerim seni işte. <laughs> Güzel ya bu arada arkadaşlar. Strateji oyunu. Bir sandık açalım bir tane daha. Hadi bakayım. İnşallah yine süper büyük gelir. O ender oldu. Oha! Domuz binicisi çıktı arkadaşlar. Kitap geldi buraya. Oy, portal enerjisi alıyoruz. Ha, bunları yok ettik ya arkadaşlar. Bir kere, 5 kere falan. Yok ettikçe onları portal enerjisi geliyor. Tamam. Buradan bunları da alalım. Hadi evet. 6000 altın geldi. Okey de dükkan falan ne zaman açılacak acaba? Oyna diyelim hemen. Savaş başlıyor. Bu arada arkadaşlar bu el attıktan sonra ben videoyu kapatayım yavaştan. Okey. Kazanmak için elmas topla diyor yine. Domuz binicisiyle başlayacağım bu sefer. Merak ettim çünkü. Oo, çifte bela varmış. İkili başladı. Galiba sandıktan aldıklarımız da böyle iki tane olacak. Kaç kaç kaç. Köprü kırılacak lan. Oy. Hadi. Geçemedi. Ha ha. Colt da iki tane geldi arkadaşlar. Bayağı iyi. Fusion yapmamızı sağlayacak bu seferki oyun modu. Hadi bakalım, vur vur vur. Lan gel gel. İskelet sen de gel. Tamam.
Domuz binicisi aldım yine. Fusion. Oha! Domuz binicisi bayağı güçlü oluyor arkadaşlar. Şunu da keser miyiz? Ya hadi. Ay. Tamam, kestik kestik. Okey. Aha. Bayağı geldi arkadaşlar. Colt aldım yine. Vur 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 vur. Sen gel bir buraya kutsal inek. Acaba bunlar Türk mü yoksa oyun mu bunların isimlerini Türkçe'ye çeviriyor? Çünkü Türkçe dil desteği var oyunda bayağı bir. Kutsal inek. Lan şunu da kes. Kutsal inek goblin oldu, ölmedi. Gördüm onu. Gel. Oy! <laughs> Altın da atıyor. Ha, şurada bir tane sandık var. Hemen onu da açalım arkadaşlar. Heh, bir daha domuz bincisinin fusion yapalım. Evet. Hadi bakayım, barbar aldım bu sefer. Greg geldi ama barbar aldım takımın güçlenmesi için. Aa, burada yine yavru ejderhalardan var arkadaşlar. Oy. İyileştirmeyi de basalım. Lan gel buraya. Kim ölüyor şu anda arkadaşlar? O ölüyor. Öfke bastı sanırım. Oğlum kaşındın ha. Birazdan geleceğim senin yanına, dur. Gel lan buraya. Oy arkadaşlar, canım da az ama. Şu anda üçüncüyüm. Ay geliyor lan psikopat. Seri geliyor. Terbiyesiz. Yürü git. Lan elmaslarım düştü. Lan başkasının peşine takıl oğlum. Lan. Ya oğlum. Bunlar güçlü arkadaşlar ya. Bunlar bayağı ilerlemiş çünkü. Bu sefer zor oldu, dördüncüyüz. Ve tüm adamlarım öldü ya. Aga, oh. Bilerekten saldım arkadaşlar maçı. Güzel başladık, kötü bitirdik. Adamlar hayvan gibi takılıyor peşimize. Ama onlarda medik falan var arkadaşlar. Bayağı ilerlemiş bunlar. Neyse, sandık açalım yine de. Bakalım. Aa, büyük geldi. Ne çıktı? Hadi Colt. Greg çıktı 5 tane. Oy. Aha arkadaşlar. 7. günde sandık veriyor. Yarın da sandık veriyor. Ama 7. günde destansı sandık veriyor. Kitaptan yine hadi bakayım şunları alalım.
Grup kur geldi arkadaşlar buraya. Arkadaşlar geldi. Daha demin yoktu galiba bunlar. Neyse arkadaşlar, şimdi burayı inceleyeyim ben bir. Tavuk çok tatlı bebekken cidden. Savaş eşyaları. Çöl dünyası falan filan arkadaşlar. Sonda Squad League olması lazım diye biliyorum. Bu arada arkadaşlar Mavish hiç görmemiştim Supercell oyunlarında. Araştırdım, Hay Day Pub oyunundaki karaktermiş Mavish'te. Evet, burada 90'a bakalım arkadaşlar hemen. Evet, 90'da takım ligi var. Bugünlük videom bu kadardı arkadaşlar. Bir saniye. Oo. Arkadaşlar, benzersiz Supercell ID. Hani arkadaşlar Supercell ID ismimizi değiştirmiştik ya. Her oyunda benzersiz olacaktı diye. Değişmiş, oyuncu kodun diyor Wolfmoon 138. Evet. Şuradan bir profil resimlerine de bakalım. Aa, karakter açtıkça mı oluyor bu? Yoksa başka bir şey mi? Squad Busters'tan da bildirim geldi bu arada. Colt olsun. Ya da Barbar. Barbar çok tatlı arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bugünün ikinci videosunda görüşürüz. Hoşçakalın.